Herkese merhaba. E, fragmandan sonra tekrardan e, bir video düzenlemek istedim. Geçen hafta da bu şekilde yapmıştım. Önce yorumu sonra tahmin videosunu yapmıştım. Aşk Mantık İntikam on ikinci bölüm tahmin videomu yapacağım. Yüzüm gülüyor çünkü fragman hoşuma gitti. E, bebek olayının ortaya çıkınca evlilikten döneceğini tahmin etmiştim, düşünmüştüm. Zaten öyle olması gerekiyordu. Bu evliliğin olmaması gerekiyordu ve bu şekilde olacak gibi gözüküyordu. Fragmanda da Ozan ve Çağla'nın evlilik bölümün olduğunu görüyoruz. Ve Zeyno geliyor, Zeyno ona gerçekleri anlatmak istiyor. Ozan anlatmasını istemiyor ama Zeyno gerçekleri anlatmış olmalı ki Esra'nın yanına gidiyor ve diyor ki biz bebeğimizi mi kaybettik diyor. Tamam işte şimdi artık dizimiz güzel yönde değişecek gibi duruyor. Yani en azından orijinali gibi olacak gibi duruyor. Zaten Ozan'ın Çağla'ya karşı bir yakınlığını hissetmedik bu bölümde de yani. Çağla ona ne kadar yakınlaşmak istese de Ozan onu kabul etmiyor, istemiyor ve bu şekilde yani tavrını belli ediyordu. Şimdi net bir şekilde herhalde masada bırakacak gibi gözüküyor. Çünkü kıyafeti de böyle e, hani kravatını falan çıkarmış gibi gözüküyordu. Yaka, e, yakası açıktı, böyle gitmişti, koşmuştu Esra'nın yanına. Bence e, on ikinci bölüm çok güzel olacak. E, bundan sonra da şey olacağını tahmin ediyorum. Esra bu şekilde yıprandığı için bence Ozan'a e, ılımlı bir cevap vermeyecek ve artık Ozan'ın net bir şekilde pişman olma ve Esra'nın peşinde koşma e, durumu olacak gibi gözüküyor. Hatta belki işten atılma olabilir, daha farklı şeyler olabilir. Çünkü bunu ne e, Çağla kabul eder, ne babası kabul eder, ne Çınar kabul eder öyle masada bırakma durumu olursa. Yani sonuna kadar evliliğin olmayacağını tahmin ediyorum. Umarım olmaz. Ee, bakalım nasıl olacak göreceğiz. Yani ben e, bu fragmanı beğendim. E, dizimiz iyi yönde ilerliyor gibi gözüküyor. Bakalım nasıl olacak göreceğiz. Evet, bu tahmin videosunu yapmak istemiştim. Bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın.